Arkadaşlar merhaba. Biz Mustafa'yla bugün böyle bir ee, mutfak gibi bir yerdeyiz. Şimdi Mustafa fırına mısır attı. Arkadaşlar fırında mısır pişiriyoruz. Değil mi Mustafa? Evet. Bakın arkadaşlar neler neler var burada. Bakın burada üzümümüz var. Burada bardaklarımız var. Bakın tuz, pardon domates şeyi. Aa, salça varmış. Ya neler var. Fırındaki yemeğimiz pişmiş midir sence Mustafa?
Pişmiş.
Hadi bakalım. Evet. Alıyoruz arkadaşlar fırından yemeğimizi. Bakalım bakalım. Ay aman aman. Ay çok heyecanlı. Sizce güzel olmuş mudur? Tabii ki de lezzetli olmuştur. Hı, oh mis mis. Mustafa nasıl oldu? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun fiti fiti? Aa, çatal mı buldun bana? Teşekkür ederim. Getir mısırımı yiyeyim. Sen de yiyecek misin? Bak masada çatal var başka, sen de ye. Hı. Aa, orada da mı pişireceksin? Arkadaşlar bu özel mısır. Önce fırında pişti, şimdi ocakta pişiyor. Çok özel ve çok lezzetli mısır olacak. Hmm, yummy yummy. Ay pişse de yesek Mustafa. Bakın arkadaşlar süzgeç var. Bir tane daha süzgeç var. Bak süzgeç Mustafa. Bir tane daha üzüm. Yeşil üzüm. Bu üzüm değil mi? Çilek mi bu? Yok, bu da üzümmüş. Bitti. Sepetimiz boşaldı. İçinde bir şeyler daha var. Başka ne var burada Mustafa? Evet, spatula.
Spatula.
Evet. O ne? Kevgir.
Kevgir.
Evet. Hmm, başka ne var? Başka arkadaşlar dolabımızı. Aa, mısırımız pişti mi? Yaşasın, mısırımız pişmiş. Yummy yummy. Hadi yiyelim Mustafa'cığım. Sen de otur aşkım. Beraber mi yiyelim yoksa başka yemek mi yapacaksın? Ha, çatal buldum Mustafa'da. Hadi benim de çatalım var burada. Hadi arkadaşlar şimdi yiyoruz biz. Hı. Oh, afiyet olsun Mustafa. Hmm. Çok lezzetli. Oh oh yedik yedik. Şimdi ne pişireceğiz? Bakalım neler varmış başka. Arkadaşlar bakın burada tencereler var, tavalar var, tabaklar var. Çaydanlık da varmış Mustafa. Çay mı yapsan bize?
Ben sana diyorum sana.
Ne? Çay mı yapacağım bana? Dolap boş mu? Boş. Aa, bulaşık makinesi de varmış. Hmm. Aa, arkadaşlar burada kruvasan var, muz var, mayonez var. Huhu, çok güzel bir mutfak arkadaşlar. Şimdi biz yemeğimizi yedik mutfaktan. Ayrılıyor muyuz Mustafa mutfaktan? Gidiyoruz.